Ümmügülsüm. Ümmügülsüm havalarda uçuyor arkadaşlar. Hoppa. Güzel mi anneciğim? Murat çok sallandırdın. Çok sallandırdın. Bence niye biliyor musun? Bunun ağırlığı yeterli gelmediği için Murat.
Aa, çok hafif ya. Sinek gibi aynı.
Evet, hafif. <laughs> Güzel mi prensesim? Tamam baba, çok kaldırma. <laughs>
Biraz indirebilirim istiyorsan. İndireyim mi?
Yo, iyi bence. Ayakları pek yere değmiyor ama. Ümmügülsüm hoşuna gitti.
Sinek gibi aynı.
Ay, yıldızlara çıktı kızım.
Göklerde bir kartal o. Kartal.
Kartal sen olacaksın Adem şimdi.
Ben anka kuşu olacağım.
Bakalım biraz da şuradan çekeyim anneciğim.
Göklerde.
Uçuyor musun kızım?
Anne ben kesin kartal olacağım. <laughs> Anka kuşu olacağım ben.
Hoppa. Nasıl havalarda uçuyor arkadaşlar. Ümmü Gülsüm'e bakın.
Havalarda kuş ol.
Burada sıra bekleyen bir Adem var tabii.
O taklacı güvercin.
Adem nereye geldik?
Trambolin.
Evet, Adem çok istiyor değil mi anneciğim?
Evet. Çıktı bum.
Hop. Sonra Ümmügülsüm bu şişme oyun parkına gelecek.
Çık bum. Evet.
Kaç gündür bekledi Ümmügülsüm. Hop. Çekirge oldu Ümmügülsüm. Nasıl zıplıyor.
Hoplayı veriniz. Çekirge.
Artık bence bu bunu ister. Her geldiğimizde buna binmek ister artık. Biraz sanki bir şey tedirgin. Değil mi? Biraz tedirginliği var yani. İlk kez biniyor Ümmügülsüm. Biraz salıngaca çevirdik biz bunu. <laughs> Ümmügülsüm. Uçuyor Ümmügülsüm. Hoppa. Güzel mi anneciğim? Hadi bir şarkı söyle.
Mini mini bir.
Söylemeyecek misin? Oo, çok yukarı çıktı babası. Çok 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 çok. Sesi soluğu kesildi Ümmü Gülsüm'ün. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Mutlu musun? Tedirgin misin? Tam anlayamadım yani. <laughs>
Anka.
Ne oldu? Seni çok seviyorum prensesim. Aşağı eğiliyorsun. Murat çok hızlı gidiyor bak bence. Adem yapma. Evet.
Süresi doldu.
Şu an tam 3.25. <laughs> Hatta size bağlarken başlamıştım. Ümmü Gülsüm'ün süresi bitecek. Az kaldı. Hoppa! Hiç sesin çıkmıyor anneciğim. Anneciğim. Evet. Zıp zıpa bindi kızım. Adem bekliyor sabırsız.
Anne, ben orada anka kuşu olacağım.
Anneciğim. Anka kuşu mu olacaksın?
Evet.
Kartal mı olacaksın yoksa?
Anka.
İyi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa.
Anka kuşu.
Bir daha havalara. Hızlıca.
Anne bak.
Evet. Sular akıyor. Ümmü Gülsüm <laughs> bir taraftan da manzarası. Az kaldı, 30 saniyemiz var anneciğim. Bence yeter, dur dur. Hoppa, tamam bitti.
Bitti. Sıra bende.
İndirelim istiyorsan, evet. Bir bay bay yap bakalım bir arkadaşlara. Bay bay.